Bugün sizlerle orijinal yayınları T Y T Geometri Soru Bankası'nın dairede alan kısmının test sekiz ile karşı karşıyayız. Özge yarım daire biçimdeki karton diyor A B çapı üzerinde diyor bir C noktası alarak diyor hipotenüsleri diyor A C ve B C olan diyor ikizkenar dik üçgenler şeklindeki diyor kartonları kesip çıkarıyor. Buna göre diyor dik üçgenlerin diyor dik kenar uzunluklarının toplamları. Bakın dik kenar uzunluklarının topla, dik kenar uzunlukları toplamı on iki santimetre olduğuna göre ilk baştaki diyor yarım dairenin diyor alanı kaç birim karedir? Sen şimdi buraya A, A dersen, buraya B, B dersen. Arkadaşlar iki A artı iki B'nin on iki, A artı B'nin arkadaşlar altı olduğunu söyler misin? Arkasından o zaman çapı çizecek olursan burası kırk beş kırk beş doksandan A kök iki, burası kırk beş kırk beş doksandan B kök iki olur. O zaman burası yani A B çapımız arkadaşlar kök iki parantezini alırsam A B çarpı kök iki, A artı B çarpı kök iki yani altı kök iki olmuş olacaktır. O zaman çap altı kök iki ise yarı çapım arkadaşlar ne olmuş olacaktır? üç kök iki. O zaman yarım dairenin alanı pi r kareden arkadaşlar düşündüğünüz zaman bölü ikiden dokuz pi gelmiş olacaktır. Geçelim iki numaralı sorumuza arkadaşlar. Diyor ki yukarı şekilde verilen diyor O merkezi dairelerde diyor O, A, O, A, B, B, C birbirlerine eşitmiş. Turuncu bölgenin alanı mavi bölgenin alanı eşitmiş. Hmm. Buna göre alfa açısı kaç derecedir? Arkadaşlar bu tarz soruları nasıl yapacağız? Bu tarz soruları şöyle düşünüyoruz canlar. Şimdi e, aynı merkezli e, yaylarımız söz konusu olduğundan dolayı siz buraya S derseniz burası arkadaşlar ne olacaktır? üç S. Burası ne olmuş olacaktır? beş S. Bakın bunları söyledikten sonra aynı durumu diğer tarafta da yapabilirsiniz. Şimdi mavi bölgenin alanı turuncu bölgenin alanına eşitse o zaman buraya arkadaşlar ne kalmış olacaktır? iki S kısım kalmış olacaktır. E şimdi ben buraya A, üç A, beş A diyecek olursam hatta oraya da girmeyelim. Şöyle düşünelim. Buraya iki S kalmış olacaktır. E şimdi bakıyorum üç S'i iki S ise o zaman sen iki S'e düşen açıya alfa dediğin zaman üç S'e düşen alfa üç yüz altmış eksi alfa olmuş olacaktır. Yani toplam buradaki bakın halkanın alanı arkadaşlar beş S'tir. beş S üç yüz altmış derece ise iki S alfa derece olmuş olacaktır. O zaman S'lerimiz gitmiş olacak ve alfamız arkadaşlar iki bölü beş çarpı üç yüz altmıştan yüz kırk dört derece olduğunu çok rahat söyleyebilirsiniz. Gelelim üç numaralı sorumuza. Yarıçapları bir birim olan diyor on üç tane çember. Bunları diyor çevreleyen diyor büyük çember. Değme noktalarında birbirlerine şekildeki gibi teğettir. Buna göre eş çemberleri çevreleyen büyük çemberin çevresi kaç birimdir? Ha. Şimdi bak büyük çemberin çevresini bulacağız arkadaşlar. Şöyle merkezleri birleştiriyorum. Merkezleri birleştirince burası çapımız oldu. Aynı şekilde arkadaşlar buradaki merkezlerimizi birleştiriyorum.
Bakın şu kısma geldi. Sonra buradaki merkezimizi birleştiriyorum. <coughs> Dikkat edin. Şu ortadaki arkadaşlar çemberin merkezi aynı zamanda büyük çemberin de merkezidir. O zaman sen şöyle birleştirdiğin zaman şu kısım arkadaşlar buraya kadar gitmiş olacaktır yarıçap olarak. Şimdi yarıçaplar bir birimse arkadaşlar burası bir birim, burası o zaman iki birim, iki birim, bir birim, burası iki birimdir arkadaşlar. Daha sonra buradaki uzunluğumuzu bulmak için hemen ne yapıyorum? Şöyle merkezlerimizi birleştiriyorum. Burası bir birim, burası bir birim, burası bir birimse o zaman bir, ikiden arkadaşlar burası ne olacaktır? Kök üç birim olmuş olacaktır. Arkasından e, o zaman büyüğün yarıçapını bulmak için de gençler şurada bir Pisagor bağıntısı yapacak olursak. Hatta şurada rengimizi değiştirelim. Rengimiz daha belirgin olması için yeşil alalım arkadaşlar. Bakın şurası kök üç. Burası ise arkadaşlar üç birim. Burası bir birim. Hemen buradan Pisagor bağıntısı yapacak olursanız burası arkadaşlar ne olacaktır? Ee, şuraya x diyelim. X'in karesi eşittir üçün karesi artı kök üçün karesi dersiniz. Buradan dokuz artı üçten on iki olduğunu ve buranın iki kök üç olduğunu, yarıçapımızın da arkadaşlar iki kök üç artı bir olduğunu söylersiniz. O zaman bunun çevreleyen çemberin çevresi ne olacaktır? iki pi iki kök üç artı bir sizlerden istenen yanıtı vermiş olacaktır. Geldik dört numaralı sorumuza. Şekildeki diyor O bir O iki merkezli O üç merkezli çemberler birbirlerine teğet ve bunların oluşturduğu arkadaşlar mavi bölgenin çevresi diyor altı pi'ymiş. O zaman her biri ne olacaktır arkadaşlar? iki pi olmuş olacaktır. Çünkü neden? Sen merkezleri birleştirdiğin zaman bu çemberler özdeş olduklarından dolayı her birinin yarıçapına R derseniz o zaman arkadaşlar burada bakın bir eşkenar üçgenler oluşur ve hepsinin yay uzunlukları eşittir iki pi. Dolayısıyla da sen burası da iki pi, burası da iki pi. O zaman şöyle diyorum, altmış derece iki pi ise üç yüz altmış derece altı katı altı katından on iki pi olacaktır. E o zaman bu iki pi r'den r eşittir ne gelecektir? altı. Demek ki r'miz altıymış arkadaşlar. O zaman bu kırmızı arkadaşlar renkli daire ise nedir dersek bu eşkenar üçgenin arkadaşlar nedir? Çevrel çemberidir. Şimdi çevrel çemberi ise o zaman arkadaşlar şöyle yapıyorum ve şöyle dikmemi indiriyorum. altı altı diye böler otuz altmış doksan üçgeninden ne olacaktır? Yüksekliğimiz altı kök üç olacaktır. Peki merkezimiz nedir? Hem ağırlık merkezi hem de çevrel çemberin merkezidir. Yani K'ya iki K meselesinden üç K'mız altı kök üç ise K'mızın arkadaşlar iki kök üç. Yarıçapımız R'miz iki kök üç iki katından dört kök üç olduğunu söylersiniz. Benden bu dairenin alanı isteniyordu. Pi R kareden dört kök üçün karesinden kırk sekiz pi istenilen yanıt olmuş olacaktır. Gelelim bir sonraki sorumuza. beş numaralı sorumuz. Yine güzel bir sorumuz arkadaşlar. Sizlere diyor ki mavi boyalı bölgenin alanı soruluyor. Hemen ne yapıyorum? Bakın arkadaşlar şöyle birleştiriyorum. Burası kırk beş derece.
Özür dileriz. Hemen şurayı kapatalım. Şurası arkadaşlar nedir? kırk beş derece ve kırk beş derece. O zaman buraya ne kaldı? otuz derece kaldı. O zaman sen şöyle birleştirecek olursan burası otuz derecedir. Ve burası da R, R'den dolayı arkadaşlar. Buraya ne kalacaktır? Bakın yetmiş beşten burası da yetmiş beştir. Yani burada bir ikizkenarlık var, bakın görüyor musunuz? R yarıçapımızın arkadaşlar ne olduğunu söylüyorsunuz? altı olduğunu söylüyorsunuz. E burası yetmiş beş ise o zaman buraya on beş kalıyor. O zaman arkadaşlar bakın şurada bir otuz otuz yüz yirmi üçgeninin alanı hatırlarsınız eşkenar üçgenin alanı şeklinde yazılabilir. Yani altının karesi kök üç bölü dörtten dokuz kök üç olduğunu söyleyebilirsiniz. Aynı mantıkla arkadaşlar şu iki daire diliminin alanı kırk beş artı on beşten altmış derecelik dilimdir. O da pi r kare bölü altıdan altı pi olduğunu söylersiniz. altı pi artı dokuz kök üç sizlerden istenen yanıtı vermiş olacaktır. Gelelim altı numaralı sorumuza. Efendim ne diyor? A B C'de dikdörtgeni şeklindeki bir kartonun diyor. Üzerine diyor iki tane eş çeyrek çember ile bir yarım çember şekildeki gibi çizilmiştir. Buna göre diyor otuz iki birim kare ise diyor dikdörtgenin alanı pembe renkli boyalı bölgelerin diyor çevreleri toplamı kaçtır? Hmm. Bu sefer çevreleri toplamını sordular. Hemen ne yapıyoruz? Arkadaşlar şuradaki O merkez derseniz şuradaki yarıçapımıza R, R dediğim zaman burası iki R olduğundan dolayı şu kısım iki R, bu kısım iki R. O zaman dikdörtgenin bir kenarı dört R olacaktır. Diğer kenarı da iki R ise o zaman dört R ile iki R'nin çarpımı otuz iki ise buradan R kare eşittir dörtten R'mizin iki geldiğini söyleyeceksiniz. Bakın bu R'ler ikiymiş her biri. Şimdi bu kısımları söyledikten sonra boyalı bölgelerin çevrelerine gelince ne yaparız? Arkadaşlar boyalı bölgelerin çevrelerinde dikkat ederseniz ne var? Arkadaşlar şöyle bir yarım bir daire var, görüyor musunuz? Yarım daire olduğundan dolayı bu yarım dairenin alanı, şey çevresi, yay uzunluğu. Yarıçapımız dört santimetre olduğundan dolayı iki pi dört bölü ikiden ne olacaktır arkadaşlar? dört pi gelmiş olacaktır. Peki şu arkadaşlar neyimiz var? Bakın çeyrek dairelerimiz var. Bu çeyrek dairelerimizi düşünecek olursak iki tanesi bir tane yarım yapar. O da iki pi r bölü ikiden o da iki pi yapmış olur. Diğer uzunluklarımız bakın dikkat edin doğru parçasıdır. Nedir? Yani mesela şurası iki santimetredir. Burası iki santimetredir. Burası iki santimetredir. Burası iki santimetredir. Burası ise dört santimetre. Burası dört santimetredir. Bunlara bakacak olursak dört iki daha altı, dört iki daha altı, on iki yaptı. iki de burada var, dört de burada var arkadaşlar. Toplam ne oldu? on altı yapmış oldu. Yani on altı artı altı pi sizlerden istenen yanıt olmuş olacaktır. Geldim yedi numaralı sorumuza. A B çaplı yarım e, daire içerisinde diyor. A F ve F B çaplı yarım daireler çizilmiş. Buna göre diyor bu dik, e, F E D C kare olmak üzere diyor sarı renk ile diyor boyalı bölgenin alanının gri renk ile diyor boyalı bölgenin alanının diyor oranı kaçtır diyor. Sarı ile gri'nin alanları oranı soruluyor. Ne yaparız? Canlarım yapacağınız şeyi söylüyorum. Bakın şuraya R bir dersem.
Büyük değilse arkadaşlar buraya iki R iki dedim. Tamam mı? O zaman ne oldu? Burası R iki olmuş oldu. O halde arkadaşlar büyüğün çapı ne oldu? A B. A B çapımız ne oldu? iki R bir artı iki R iki oldu. O zaman yarı çapınız ne olacak? R bir artı R iki olacak. O zaman sarı bölgenin alanı pi R bir artı R ikinin karesinin yarısı derken pi R birin karesinin yarısından pi R iki karesinin yarısını çıkarmış olacaksınız. Şimdi buradaki arkadaşlar açılımımızı yaparsak hatırlarsanız hepsinde pi bölü iki var. Pi bölü iki parantezini aldım. Ne oldu? Ee, R birin karesi artı iki R bir R iki artı R ikinin karesi. Eksi R birin karesi geldi. Eksi R ikinin karesi geldi. Bakın bunlar birbirlerine ne yaptı? Götürdü. E bu ikiler de gitti. O zaman sarı bölge, sarı bölge. Sen neye eşit oldun? Pi R bir çarpı R iki eşit oldun. Peki geldik diğerine. Buradaki arkadaşlar kareyi nereden bulacaksınız? Bakın şimdi. Karenin bir kenarına da şuraya x diyecek olursam. Burada arkadaşlar şu kısmı şöyle bir sileyim. Çapı gören ne var? Çevre açı doksan derece var. E, o zaman burada dik var. Ne var o zaman burada? Bir öklit var. Öklitten arkadaşlar direkt x'in karesi iki R iki ile iki R birin çarpımı. Yani dört R bir çarpı R ikidir. X kare zaten sana burada neyi veriyor? Gri bölge yani e, karenin alanı vermiş oluyor. O zaman ne oldu arkadaşlar alanlarımız? Pi R bir çarpı R ikinin dört R bir çarpı R ikiye oranı soruldu. O zaman bunlar sadeleşirse cevabımızın pi bölü dört olduğunu söyleyebiliriz. Geldim çizim sorusuna. Murat öğretmen öğrencilerden aşağıdaki çizimi yapmalarını istiyor. Uzun kenarı kısa kenarının kök üç katı olan A B C'de dikdörtgeni çiziniz. Şimdi böyle bir dikdörtgen çizdik. A B C'de. Sonra diyor ki kısa kenarını çap kabul eden iki çember çiziniz. Kısa kenarını çap kabul eden iki çember çiziniz. Bu birincisi. Bu da ikincisi. Şurayı da düzgün çizelim. Şöyle çap kabul eden iki tane çember çizdik. A C ve B D köşegenlerini kestiği noktalar E F K L olsun. Evet. E, F, K, L. Buna göre diyor ki dikdörtgenin alanının diyor E F K L'nin alanının kaç katı olduğunu bulunuz. Hemen rengimi değiştiriyorum ve sorumuza bakıyorum. Şimdi başlangıçta ne dedi? Kısa kenarı uzun kenarının kök üç katıdır dedi. Şimdi arkadaşlar o zaman sen buraya x buraya x kök üç dersen burada bir otuz altmış doksan üçgeni vardır. O halde buradaki açımızın altmış derece, buradaki açımızın otuz, aynı şekilde burası otuz, burası altmış şeklinde olduğunu. Aynı şekilde altmış, pardon, Evet, şurayı geri getirelim. Buranın yine altmış, buranın yine otuz olduğunu, aynı şekilde buranın altmış, buranın otuz olduğunu söyleyebiliriz arkadaşlar. Şimdi olayımız bunları söyledikten sonra daha basit hale geliyor. Çünkü neden? Şurası altmış derece, burası bakın altmış derecedir. O halde arkadaşlar yapacağımız şey nedir? Yapacağımız şey şudur. Arkadaşlar bakın şu noktaları birleştiriyorum. Burada bir eşkenar üçgen oluşuyor. Burada gene bir otuz otuz yüz yirmi üçgen oluşuyor. O zaman sen buradaki alanlara bakman lazım. Nasıl bakacaksın? Hemen şöyle bir rengi değiştiriyorum ki daha rahat soruları görün diye. Şöyle birleştirdiğim zaman çapı gören çevre açı doksan değil midir canlar? Evet. O zaman burası otuz, burası otuzdur. O halde şu uzunluk bu uzunluğumuza ne olacaktır? Eşit olmuş olacaktır. Şimdi oran sunulduğundan dolayı direkt bunlara bir birim diyebilirim bakın. bir, bir birim dersem otuzun karşısı bir ise doksanın karşısı ne olacaktır? iki birim. O zaman burası iki ise burası ne olacaktır? iki kök üç olmuş olacaktır. Peki burada bir birim dersem arkadaşlar o zaman buradaki eşkenar üçgenden dolayı buralar bir bir ve otuz otuz yüz yirmi üçgeninden dolayı burası ne gelecektir? Kök üç gelmiş olacaktır. O zaman E F K L senin alanın bir çarpı kök üç. A, alan A B C'de senin alanın ise iki çarpı iki kök üçten dört kök üç olmuş olacaktır. O zaman kaç katıdır? Direkt dört katı olduğunu çok rahat söyleyebilirsiniz diyorum. Ve bugünkü testimizin sonuna geldik canlar. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.